Benden yana hakkınız helal olsun. Size helal olsun. Kamu görevidir, idaresidir. Ee, bazen insan kendi kişisel değil ama devletin işleyişini sağlamak için bazen e, belki sürçülisan eyliyor. Bir sürçülisanımız olduysa da affola. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın. Domaniç bizde ayrı bir yer oldu. E, bu coğrafyanın önemini ve ehemmiyetini kendi açımızdan kendimize tembihatlarla çok daha altını çizdik. İyi öğrendik yani. Buralar kadim topraklar. Bize ait olanları büyütmemiz gerektiğine ve daha çok çalışmamız gerektiğine bize daha çok fikir verdi. İnşallah sizlerin önderliğinde hem siyasetçilerimiz, hem idarecilerimiz, hem muhtarlarımız, hem kadınlarımız bu coğrafyayı daha iyi yerlere taşıyacak. Gazetecilerimiz, basınımız, onlar da burayı gerçekten hem tanıtmak hem gelişmesi için gönüllü bir elçi gibi çalışıyorlar. Rabbim ayağınıza taş değirmesin. Hakkınızı tekrardan helal edin. Allah'a ısmarladık diyorum. Yani bir çay içmek için alabildiğince hani vallahi
Biz de sizi çok sevmişiz Sayın Valim. Valla baba gibi ne zaman sıkışsak Allah razı olsun elimize tuttunuz ama biraz güzel.
elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Siyaset mi?
Gel başkan. Gel başkan.
Hoş bulduk başkanım. Teşekkür ediyorum. Hayırlı pazarlar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Neymiş? Sözümüzü de tutmuş olduk bu arada.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Allah senden razı olsun, iyi ki geldin. Sözümüz kalmadı yani.
Ee, ben dün de şey yaptım, bugün de yani ha, mesaj attım.
Mesaj attın sen de, gördüm. Gördüm. Aklımdaydı ama unutmuştum. Muhtar bir şey söyleyince.
Ya iş yoğunluğundan anlayışla karşılıyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ee, kahve hazırlanıyor. Sizlerin de madem.
Maden.